Sadece Türkiye özelinde görmemek gerekiyor. Küresel anlamda her birimiz dijital dönüşümü kucaklamaya başladık. Ha, şurada belki yanlış anlaşılma da olmaması gerekiyor. Küresel, küresel salgın dijital dönüşümü başlatmadı. Zaten dijital dönüşüm başlıyordu. Sadece küresel salgın bunu hızlandırdı. Tutumlarımız değişti, davranışlarımız değişti, bakış açımız değişti. Ve bizim artık yer, zaman, bilgi faydası ile ilgili var olan inançlarımız değişti. Artık nesilden bağımsız olarak hepimiz dijital dönüşümün bize sağladığı araçları kullanmaya başladık. Herkes arttırılmış gerçekliğin ne olduğunu öğrendi. Gidip bu Covid döneminde müzeleri ziyaret ettik. Yapay zekadan bahseder olduk. Büyük verinin farkındalığı oluştu. Ve çevrim içi olan bütün araçları hızlı bir şekilde benimsemeye başladık. Artık nesnelerin interneti bizimle beraber. Ve nesnelerin internetini nasıl kullanacağımızı öğrendik. En önemlisi şu, bu konudaki ön yargılarımızı aştık. Tüm yaş grupları için açtık. Ve bundan sonra artık o yolda hızlı bir şekilde ilerleyeceğimizi kabul etmek zorundayız. Ama tabii şöyle de görmemek gerekiyor. Mesela bazı bakış açıları şunu söylüyor. İşte Metaverse'den bahsediliyor. E, tamamen Metaverse'e bir geçiş olamaz. Sonuçta fiziksel hayatımız devam ediyor. Bakın burada bence en önemli kritik unsur şu. Biz ikisi arasında seçim yapmayacağız. Aynı anda hem sanal hayatımızı hem de fiziksel olan hayatımızı devam ettireceğiz. Bu yüzden de bütün firmaların ve markaların sanal dünyayla artık barışıp sanal dünyayı da stratejilerinin içinde değerlendirmesi gerekiyor.